Da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu. Ee, yeni yazdığım, dün yazdığım bir şiiri okuyacağım. Bakayım nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum. Şiiri. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Giden etkilenmez, kalan etkilenir. Bakalım nasıl yazmışım. Ruhlar duygulanır, gözler ıslanır. Hasret özlem, özler duygu hisseder. Ana baba, evlatlar candan şirin. Gidenler, giden etkilenmez, kalan etkiler. Çıkar, gelir hisler, bekler ümitler. Etraflar boş kalır, ruh etkilenir. İnsanlar düşünür, ruhlar daldıkça. Giden etkilenmez, kalan etkilenir. Gökçeoğlu dolmuş gözler ağlasın. Yüce kalem yazmış, katip ne, ne bilsin. Takdir onundur, acımcımız, acızı. Takdir onundur, acızım, yalvardım. Giden etkilenmez, kalan etkilenir. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.